Selamünaleyküm arkadaşlar. Emine'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün KURAN-I KERİM'de merak ettiğimiz soru cevaplardan oluşan bir kitap okumak istiyorum sizler için. El-Bakara suresinden diyor. Soru 1. İnsanlar tarafından aslı bozulmuş, değiştirilmiş olan Tevrat ve İncil gibi Kur'an'da herhangi bir tahrifat, değişiklik şüphesi mevcut mudur? O kitap cevap diyor. Birinci ve ikinci ayetler. Birinci ayeti tabii ki Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. İkinci ayet. O kitap Kur'an, onda asla şüphe yoktur. O muttakiler, sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Soru 2 diyor. Kur'an'da belirtilen muttaki kavramının kapsamı içine kimler girer? Cevabı da El-Bakara suresinin 3. ve 4. ve 5. ayetler, 3, 4 ve 5. ayetlerde bulunuyormuş. 3. diyor, onlar gayba inanırlar, namaz kılarlar, kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda harcarlar. 4. ayetinde, yine onlar sana indirilene ve senden önce indirilene iman ederler, ahiret gününe ve kesin olarak inanırlar. 5. ayeti kerime Bakara suresinin, işte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler ve kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Rabbim cümlemizi bunlara, kulların arasında kaydeylesin. Soru 3 diyor, İnanmayanların her ne kadar uyarılsalar da korkutulsalar dahi bir türlü iman etmemelerinin gerçek sebebi nedir? Cevap 3. Üçüncü sorunun cevabı 6. ve ayeti kerimelerde Bakara suresinin, El-Bakara suresinin. Gerçek şu ki kafir olanları azap ile korkutsan da korkutmasan da onlar için birdir, iman etmezler. 7. ayeti kerime. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Onların gözlerine de bir çeşit perde gerilmiştir ve onlar için dünya ve ahirette büyük bir azap vardır. Soru 4 diyor. Kur'an'da münafıkların iki yüzlülükleri, müminlere bakış açıları ve bu kötü huylarından vazgeçmemelerinin gerçek sebebi nasıl anlatılmaktadır?
Cevap 4, 8'den 15. ayete kadar bu soruyu cevaplamış. İnsanlardan bazıları da vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler. Onlar kendi akıllarınca güya Allah'ı ve müminleri aldatırlar. Halbuki onlar ancak kendilerini aldatırlar ve bunun farkında değildirler. Onların kalplerinde bir hastalık vardır. Onlar da onların hastalığını çoğaltmıştır. Söylemekte oldukları yalanlar sebebiyle de onlar için elim bir azap vardır. 11. ayet-i kerimesi. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Şunu bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Lakin anlamazlar. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği vakit biz hiç sefihlerin, akılsız ve ahmak kişilerin iman ettikleri gibi iman eder miyiz derler. Biliniz ki sefihler ancak kendileridir. Fakat bunu bilmezler veya bilmezlikten gelirler. Bu münafıklar müminlerle karşılaştıkları vakit biz de iman ettik derler. Kendilerini saptıran şeytanları ile baş başa kaldıklarında ise biz sizinle beraberiz, biz onlarla, müminlerle sadece alay ediyoruz derler. Gerçekte Allah onlarla istihza, alay eder de azgınlıklarında onlara fırsat verir. Bu yüzden onlar bir müddet başıboş dolaşırlar. Soru 5. Kur'an'da münafıkların kötü durumları hangi misalle anlatılmakta ve onların bu durumdan geri dönememeleri hangi nedenlere bağlanmaktadır? Cevap 5. Bakara suresinin 17. ayetinden 20. ayetine kadar bu soruyu cevaplandırmış. Onların, münafıkların durumu karanlık gecede bir ateş yakan kimse misalidir. O ateş yanıp da etrafını aydınlattığı anda Allah hemen onların aydınlığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır. Artık hiçbir şeyi göremezler. Bunun açıklamasını bildiriyor. Açıklama diyor. Ayet münafıkların ilk anda İslam'ın nurundan aydınlanıp Müslüman olmalarını karanlık gecede yanan meşaleye ve ondan faydalananlara sonra hemen küfre dönmelerini de o meşalenin sönüvermesine de ve onların karanlıkta kalmalarına benzetiyor. Onlar sağırlar, dilsizler ve körlerdir. Bu sebeple onlar geri dönemezler.
Yahut onların durumu gökten sağanak halinde boşanan, içinde yoğun karanlıklar, gürültü ve şimşek bulunan yağmura tutulmuş kimselerin durumu gibidir. O münafıklar yıldırımlardan gelecek ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Halbuki onlar Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. O esnada şipşak sanki gözlerini çıkaracakmış gibi çakar, onlar için etrafı aydınlatınca orada birazcık yürürler. Karanlık üzerine çökünce de onları yerde kalırlar. Oldukları yerde kalırlar. Allah dileseydi elbette onların kulaklarını sağır, gözlerini kör ederdi. Allah şüphesiz her şeye kadirdir. Soru 6. KURAN-I Kerim'in ayetlerinde şüpheyle yaklaşanlara Allah Celle Celaluhu nasıl meydan okumaktadır? Cevap: Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, haydi onun benzeri bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru iseniz Allah'ın gayri şahitlerinizi, yardımcılarınızı da çağırın. Bunu yapamazsanız ki elbette yapamayacaksınız. Yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden sakının. Çünkü o ateş kafirler için hazırlanmıştır. Soru 7. KURAN-I Kerim iman edip iyi davranışlarda bulunanları neyle müjdelemiştir? Cevap: Gene Bakara suresinin 25. ayeti kerimesinde açıklamış Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu. İman edip iyi davranışlarda bulunanlara içinde ırmaklar akan cennetler olduğunu müjdele. O cennetlerdeki bir meyveden kendilerine rızık olarak yedirildikçe bundan önce dünyada bize verilenlerdendir bu derler. Bu rızıklar onlara bazı yönlerden dünyadakine benzer olarak verilmiştir. Onlar için cennette tertemiz eşler de vardır ve onlar orada ebedi kalacaklardır. Ve bu ayeti kerimede dipnot olarak açıklama yapılmış. Açıklamada bu ayette dünyada Müslüman olup güzel işler yapan ve gerçekten mümin olarak ahirete göçen kimselerin alacakları mükafatlar anlatılmış. Orada cennetliklere verilen nimetlerin dünyadakilere benzediğine işaret edilmiştir. Ancak ahiret nimetlerinin dünyadakilerle aynı olduğu düşünülmemelidir. Nitekim Buhari'den Bedül Halk bahsinde rivayet ettiği bir hadis-i şerifinde cennet ehline gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kalplerden bile geçmeyen nimetler verilir denilmiştir. Elhamdülillah.
Soru 8. Allah Kur'an-ı Kerim'de sivrisineği niçin örnek olarak göstermekte? Mümin ve kafirlerin bu örnek gösterme karşısındaki tutumlarını nasıl ortaya koymaktadır? Cevap diyor. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu hakkı açıklamak için sivrisinek ve onun da ötesinde bir varlığı misal getirmekten çekinmez. İman etmişlere gelince onlar böyle misallerin Rablerinden gelen hak ve gerçek olduğunu bilirler. Kafir olanlara gelince Allah böyle misal vermekle ne murat eder derler. Onlar onunla birçok kimseyi saptırır, birçoklarını da doğru yola yöneltir. Verdiği misallerle Allah ancak fasıkları saptırır. Çünkü bunlar birer imtihandır. Açıklama yapılmış bu ayet-i kerimede. Bu ayette sivrisinek ve ondan daha zayıf yaratıklarla temsil getirilmesini küçümseyenlerin aslında kendilerinin küçük ve değersiz oldukları, o yüzden Allah'a iman etmedikleri anlatılmış, bunlara değer verip iman edenlerin ise akıllı ve değerli kimseler oldukları bildirilmiştir. Bunlar birer imtihandır. İnsanlardan bir kısmı iman eder, imtihana kazanır, bir kısmı da kaybeder. Allah kazananlardan eylesin bizleri. Soru 9 diyor. Kur'an'daki fasık tanımının kapsamın içine kimler girer? Bu da Bakara suresinin 27. ayetinde açıklanmış. Onlar öyle fasıklar ki Allah'a kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın ziyaret edilip hal ve hatırının sorulmasını istediği kimseleri ziyaretten vazgeçerler ve yer geçerler ve yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. İşte onlar gerçekten zarara uğrayanlardır. Yine açıklama yapılmış. Fasık hak yoldan sapan kimsedir. Kesin olarak verilen sözle ehli kitabın Tevrat ve İncil'de geleceği bildirilen ahir zaman peygamberine iman edeceklerini söylemeleridir ki gelince iman etmediler ve sözlerinde durmadılar. İslam'ın çok değer verdiği akraba, komşu ve yakınlarla ilgilenip bunlara yardım etmeyi terk ettiler. Fitne ve fesat unsuru oldular. Böylece hem dünyada hem de ahirette zarar gördüler. Soru 10. Allah Kur'an'da kafirlere nasıl meydan okumakta? Yaratılış, ölüm, yeniden dirilme konularında nasıl dikkat çekmektedir? Soru cevap.
Cevap 10, 28 ve 29. ayet-i kerimede Bakara suresinin açıklaması yapılmış. Siz cansız iken size can veren Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Sonra sizi öldürecek, tekrar sizi diriltecek ve sonunda ona döndürüleceksiniz. Açıklaması yapılmış. Bu ayette insanın ilk yaratılmasından önceki haline ölü denilmesi bazılarının iddia ettikleri gibi tenasüh ile ilgili değildir. Ayette insan hayatının üç safhası anlatılmıştır. Yoktan yaratılma ve yaratılma, ölüm, ahirette tekrar dirilme. Esasen tenasüh düşüncesi her insanın kendi amelinden sorumluluğu ve dolayısıyla adalet ilkesine ters düşmektedir. 29. O yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra kendisine has bir şekilde semaya yöneldi. Onu yedi gök olarak yaratıp düzenledi. O her şeyi hakkıyla bilendir. Amenna ve sedakna. Soru 11. Allah yeryüzünde ilk insanı yaratmak istediğinde meleklere ne söyledi? Melekler bu durumu nasıl karşıladılar? Ne cevap verdiler? Cevap Bakara suresinin 11 ile pardon estağfurullah. Cevap Bakara suresinin 30 ile 33. ayetine kadar açıklama yapılmış. Hatırlar ki Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Onlar bizler hamdinle seni tesbih ve seni takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, onlara kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Onlar da onlara sizin bilmeyeceğinizi herhalde ben bilirim dedi. Melekler demek ki böyle söylüyor Rabbü Teala'ya, buyuruyor ki Rabbü Teala buyuruyor, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Onlar yani melekler bizler hamdinle seni tesbih ve seni takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanehi sizin bilmeyeceğinizi herhalde ben bilirim diye buyurdu. Allah Celle Celaluhu Celle Şanehu Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip eğer siz sözünüzde sadık iseniz şunların isimlerini bana bildirin dedi. Melekler, Ya Rab, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiklerinden başka bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan ancak sensin dediler.
Bunun üzerine ey Adem, eşyanın isimlerini meleklere anlat dedi. Adem onların isimlerini onlara anlatınca ben size muhakkak semavat ve arzda görülmeyenleri, oralardaki sırları bilirim. Bundan da öte gizli ve açık yapmakta olduklarınızı da bilirim dememiş miydim dedi. Soru 12. Allah insanı yarattıktan sonra meleklere ve cinlere ilk olarak ne yapmalarını emretti? Hani biz meleklere ve cinlere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. Hz. Adem ve Hz. Havva ilk olarak nereye yerleştirildiler ve ne ile imtihan olundular? Cevap olarak, hani biz meleklere ve cinlere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi ve büyüklük tasladı. Böylece kafirlerden oldu. Biz ey Adem, sen ve eşin Havva beraberce cennete yerleşin. Orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağaçtan yerseniz her ikiniz de kendi kendine kötülük eden zalimlerden olursunuz dedik. Soru 14. Hz. Adem Aleyhisselam imtihanı kaybedince ne yaptı? Hangi kelimelerle kendini affettirdi? Rabbimizin Hz. Adem'in nesline gösterdiği iki yol nedir? Cevaplar. Bu durum devam ederken Adem Rabbinden bir takım ilhamlar aldı ve derhal tövbe etti. Çünkü Allah tövbeleri kabul eden ve merhameti bol olandır. Dedik ki hepiniz cennetten inin. Eğer benden size bir hidayet gelir de her kim hidayetime tabi olursa onlar için herhangi bir korku yoktur ve onlar üzüntü çekmezler.